Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da on bir Ekim Cuma bülteni ile karşınızdayım. Öncelikle Telegram grubumuzdan başlayalım. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Arkadaşlar, e, Telegram grubumuzu bulamayanlar varmış. Bana özelden yazanlar oldu. Tabii yorumlara da yazanlar oldu. E, hem e, alta sabitlenmiş yorumlarda Telegram linkimiz var. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. Hem de e, Bekir Tanrıverdi olarak Telegram'a yazarsanız beni bulabilirsiniz. Tabii bulamayan arkadaşlar gene bana özelden yazsınlar. Linkini onlara atarım. E, bu şekilde gelmenizi tavsiye ederim. Bugün bülten aslında daha doğrusu çok da böyle iç açıcı maç yok. Bu videoyu Perşembe akşam çekiyorum. E, fakat Büyük abi az önce bir kupon paylaştı ve ilk siftahımızı yaptık. Bakalım kuponlarımız e, V I P grupta paylaşıldı. E, ücretsiz gruba da gene Büyük abi ikinci kuponunu attı. Videoyu erken izleyen arkadaşlar oraya gelirlerse o kuponu da görürler. E, hepinizi de bekliyorum. Zaten yarın Cuma tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Hepinizi de oraya beklerim. Tabii maçlar dediğim gibi tamamıyla Avrupa maçları var. Çok da güven vermeyen maçlar. Bakalım elimizden geldiği kadar yorumlamaya çalışacağız. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Bir link daha bırakacağım. Bu da benim psikolog olan kızımın YouTube kanalı. Oraya da abone olursanız sevinirim. Varsa sıkıntılarınız, problemleriniz onun kanalının yorumlar kısmına yazarsanız o da size elinden geldiği kadar yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Evet, skor sorumla başlayayım. Tabii ki skor sorumuz hangisi? Türkiye Karabağ maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Hazır konusu açılmışken de e, V I P grubumuza gelmek isteyen arkadaşlar bana özelden Telegram'dan ulaşırlarsa detaylı bilgi alabilirler. Fiyatımız beş yüz lira. Kimsenin bütçesini zorlamayacak bir rakam olduğunu düşünüyorum. Kalabalık bir grubumuz değiliz. Küçük, sayımız biraz düşük. E, yaklaşık yirmi kişiyiz. Yani sohbet, muhabbet, e, birazcık da teselli, birazcık da faturalarımızı, cep harçlığımızı çıkartırsak da ne mutlu, güzel bir gün geçiririz diye düşünüyorum. Hepinizi mutlaka beklerim arkadaşlar.
Evet, ilk maçımızdan başlayalım. Fazla maç yok. Toplamda beş adet maçım var. Dolayısıyla lütfen dikkatli dinleyin. beş tane maçın tamamı da saat yirmi bir kırk beşte. Dolayısıyla hızlı hızlı başlıyoruz. Kısa video olacak. İlk maçımız saat yirmi bir kırk beşte Ukrayna Gürcistan ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar Gürcistan e, ligde harikalar yaratıyor. Şu anda lider durumda. altı puanda lider durumda. Ve bu şekilde de giderse herhalde gruptan çıkacaktır diye düşünüyorum. Fakat Ukrayna'da maalesef iki maçta e, mağlup olarak şu anda son sıradalar. E, burada ne yaparlar diye baktık. Pozan'da Pozan'daki maçta bence Ukrayna artık bir şeyler yapması gerekiyor. Rakip de uygun. Elbette açık oynayan, cesur oynayan bir Gürcistan'la karşı karşıya. Bence Ukrayna tabii ki ev sahibi değil. Yani savaştan dolayı başka bir ülkede oynuyor ama e, bence Ukrayna burada artık gol bulacaktır diye düşünüyorum. Tek tek vereceğim arkadaşlar. E, karşılıklı gol var diyorum. E, bu maçlarda ana, ana tercih asla asla paylaşmadım. Paylaşmayacağım da çünkü zaten oynamayı sevmiyoruz. Düşük mislilerle ta-, keyiflik, takiplik kuponlar yapıp geçiştireceğiz. Ee, yüksek orana gitmeye çalıştım. Bence burada her iki takımın da ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Artık Ukrayna'nın bir şeyler yapması lazım. Böyle devam edemez diye düşünüyorum. E, tabii bu maçın bir bir biri var. E, dönse bile taraflardan bir tanesine bir iki, iki bir gibi döner. Daha da böyle dört beş gollere çıkmayacağını düşündüğümden dolayı da iki üç golü de bir seksenden orandan önerebilirim. Daha dünkü videomda da mesela yani ben iki üç gol ağırlıklı maçlar vermiştim. Bir tane de üç maç, üç maçtan oluşan bir kupon vermiştim sistem yapmak şartıyla. Bakalım nasıl olacak. Bugün de gene aynı iki üç gol ağırlıklı maçlar çıkarttım. Tabii bunlar da gene sistem yapacağız arkadaşlar. Tabii olası senaryoyu da anlatıyorum. Dediğim gibi Ukrayna, Gürcistan. Ben artık Ukrayna'nın da evinde artık evinde demeyeyim de iç sahada bir tane gol bulmasını bekliyorum. Dolayısıyla da karşılıklı gol varı ön plana çıkartıyorum. iki üç gol da bence burada kaçamağa gideceğiz ama bence iki üç gol da yanıltmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim bir diğer maçımıza. Saat yirmi bir kırk beşte Bosna Hersek Almanya'yı ağırlıyor. Şimdi arkadaşlar e, tam bir cadı kazanı bu lig. Hemen anlatmaya çalışacağım. Yani hemen hemen birinci ile ikincinin belli olduğu bir lig gibi düşünelim. E, Bosna Hersek olası bir puan kaybında. Zaten Bosna Hersek de bir puanda, Macaristan da bir puanda, olası bir puan kaybında işte Bosna Hersek ile Macaristan arasında üçüncü, dördüncülük mücadelesi geçecek gibi duruyor. Yani bu ligin de zaten bu şekilde bitmesi bekleniyor zaten. Hemen hemen belli, belli de etti kendini.
Ee, şimdi Bosna Hersek burada puan kaybettiği takdirde diğer maçı anlatayım. Macaristan'da Hollanda'da Macaristan'ın puan aldığını düşünün. Biraz zor olacak ama yani bu, bu senaryo ama olası tabii ki senaryo. Neden olmasın? Olmaz olmaz demeyelim. Macaristan'da puan alması durumunda ne olacak? Bu sefer yerler değişecek. Ee, önemli olan da e, Almanya ile Hollanda arasındaki çekişme. E, hatırlayın geçen Almanya ile Hollanda karşılaştı. E, iki iki berabere kaldı diye hatırlıyorum. Evet, iki iki berabere kaldılar. Şu anda Almanya e, averaj farkıyla önde. Doğru hatırlıyorsam beş averajı vardı. Hollanda'nın da iki averajı vardı. Tam hatırlamıyorum, yanlış olmasın. Neyse arkadaşlar, sonuç itibariyle dört takımın da aslında galibiyete ihtiyacı var. Yani anlatmak istediğim bu. Her ne kadar onlar birinci ile ikinci belli olmuş gibi desem de üçüncü ile dördüncü arasındaki çekişme, birinci ile ikinci arasındaki çekişme. Dolayısıyla dört takımın da kazanma, yani puana ihtiyacı var. Dolayısıyla puan kaybeden çok şey kaybeder gibi duruyor bu maçlarda. Birazdan zaten Macaristan Hollanda maçına da anlatacağım. Hemen hemen aynı şeyler zaten. Dört takımın da bu, bu ligde puan alma zorunluluğu var. Dolayısıyla ben Bosna Hersek bu sefer Almanya karşısında yapabilir mi? Yani biraz zor gibi duruyor ama belki bu maçın hani Almanya tarafından en az iki tane atarak böyle üste taşınmasını olasılığı gibi görsem de ben gene burada iki buçuk üst diyeceğim arkadaşlar. Tek tercih vereceğim. Oran varsa ki büyük ihtimalle oran biraz düşüktür. Almanya'nın da iki tane golü değerlendirilebilir. Ee, bakmadım. Hemen burada hızlı hızlı da bakalım. Almanya'nın iki tane golüne oran var mı? Eğer varsa bence bu daha mantıklıdır diye düşünüyorum. Evet, Almanya. Bakalım. O Almanya'nın galibiyetine bile bir on altı gibi bir komik bir oran verilmiş. İki atarına bakalım. İki atarına bir yirmi verilmiş arkadaşlar. Geçelim. İki buçuk üst alıp geçelim burada. Başka da tercih vermeyeceğim zaten. Tarafa marafa çok bulaşmaya gerek yok. Çünkü Almanya'nın kazandığına bir on altı vermişler. Komik bir durum. İki buçuk üst alıp geçelim. Bence burada bu maçın golle geçmesi oldukça muhtemel gibi duruyor. Evet, geçelim bir diğer maçımıza. Saat yirmi bir kırk beşte. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuz diye düşündüğümden dolayı sık sık tekrarlama gereği duyuyorum. Saat yirmi bir kırk beşte Çekya Arnavutluğu ağırlıyor. Asıl zor maç bu arkadaşlar. Yani ikinci Arnavutluk, üçüncü Çekya arasında, hani az önce anlattım. Ukrayna'nın galip gelmesi, işte Çekya'nın kaybetmesi falan filan filan gibi yer, yer değişikliği olacak. Bunun için zor maç arkadaşlar. Ha, Ukrayna Gürcistan maçı da zor. Demin anlattım ya böyle hani Ukrayna'nın artık bir şeyler yapması lazım. Bu böyle devam edemezdi. Burada da gene asıl çekişmeli günün en zor maçlarından bir tanesi, sonucunun kestirilmesinin zor olduğu bir maç Çekya Arnavutluk maçı arkadaşlar.
Ee, burada Çekya galip gelmek isteyecektir. Galip gelmesi durumunda işte ikinciliğe tekrar çıkacak ama zor maç olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada yine tek tercih ve bu maçın bir bir biri var. Her iki takımın ayağından goller izleriz diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir yetmiş beş oranından denenebilir. Ha dediğim gibi bu maçın böyle bir bir biri var. Hani en fazla dönse bile taraflardan bir tanesini iki bir, bir iki döner. dört beş gollere çıkmaz diye düşünüyorum. iki üç golde yine bir seksen orandan denenebilir. Aslında işte fena değil. İşte alın size iki tane bir seksen oran. Ukrayna, Gürcistan iki üç gol. Çekya, Arnavutluk iki üç gol bir seksen, bir seksen, üç altmış oran yapar. Hadi bizim burada YouTube kuponumuz olsun ama biraz zor tabii ki. Tehlikeli maçlar. iki üç gol her zaman için risklidir. Bundan dolayı da hani maç erken bir penaltı olur, bir kırmızı kart olur, maç kopar gider. O ayrı normal senaryo sonucunda bu, bu maçın iki üç golü geçmemesi gereken bir tercih olduğunu düşünüyorum. Sistem yaparsanız ya da tekli alırsanız, tekli almak en mantıklısıdır. Tekli alırsanız bence işte fena bir oran değil. Hayır, iddaanın kendi sitesinde bu oranlar bir doksan bir doksan beş civarıdır. Yurt dışında en az iki orandır. Bence tekli almak çok daha mantıklıdır gibi duruyor. Evet. Geçelim. Bu arada maçlar da başladı. Gözüm bir yandan maçlarda. E işte fena gitmiyor. Bakalım. İyi başladı. Gollü başladı maçlar. Umarım yanıltmazlar diye düşünüyorum. Evet, saat yirmi bir kırk beşte Macaristan Hollanda'yı ağırlıyor. Az önce söyledim. Bu grupta dört takımın da artık puana ihtiyacı var. Özellikle alttaki takım, yani Ukrayna, şey, özür dilerim, Bosna Hersek ve Macaristan dört takımında, tabi Almanya'da da Hollanda işte birinci, ikinci çekişiyorlar ya. Bunun için de dört takımın da mutlak surette puan almak zorundalar. Bence günün en zevkli ve en keyifli maçlarından bir tanesi bu olacaktır diye düşünüyorum. Macaristan, Hollanda. Golle geçmesini beklediğim maç. Tabii ki burada Hollanda'nın galibiyetini e, öne çıkartıyorum. Ana bahsim yok ama bence burada Hollanda Macaristan'ı yenecektir diye düşünüyorum. Oran da güzel, bir kırk beş, hani bir otuz bir otuz beş olsa önermezdim de bir kırk beş bence Hollanda için güzel duruyor. Ve ben burada en az iki tane atarak da Hollanda'nın kazanmasını bekliyorum. İsteyenler ilk deplasmanın iki tane golünü de değerlendirebilirler. Aynı oran hemen bir kırk altı gibi. Bunu denemek daha mantıklı. doksan dakika beklemektense iki tane golünü alıp çıkalım diye düşünüyorum. Fakat burada ben bu sefer Macaristan'ın da işte bir şeyler yapması gerekiyor dedim ya. Macaristan'ın da belki burada katkı vermesini beklediğimden dolayı maçın iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek. Oran da güzel. bir elli. Tabii bundan nesine oranları iddaanın kendi sitesinde bir altmış civarıdır. Yurt dışında bir altmış beş bir yetmiş bandındadır. Bence bu maçta iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir maç. Ama öne çıkarttığım düz Hollanda galibiyetidir. İsteyenler işte bir buçuk üzerinde ya da risk alıp iki buçuk üzerinde galibiyetini alırlarsa tabii E, kuponunu, kuponunuza aldığınız her seçenek riskinizi biraz daha arttırır. Düz galibiyetini almak bence çok daha mantıklı gibi duruyor. Evet, son maçımızda bizim çocukların Türkiye Karadağ maçı. Şimdi Türkiye'nin mutlak surette kazanma zorunluluğunda olduğu bir maç. Çünkü Karabağ oldukça zayıf. Şu ana kadar sıfır çektiler. Doğru hatırlıyorsam da gol bile atamadılar diye doğru hatırlıyorum. Hemen bakalım. Galiba evet. Gol bile atama, atamamışlar. Şuradan da bir tekrardan bir kontrolünü yapayım. Yanlış olmasın, sonra yanlış bilgi verdim demeyin. Ha, bir tane atmışlar sadece arkadaşlar. Bir tane atmışlar. Şimdi bizim grubumuzda kimler var? Galler ve İzlanda. Şimdi Galler ve İzlanda maçını zaten yorumlamayacağım. Çünkü her iki takımı da beğenmiyorum. Sonucu her türlü sonucu açık. Yani sıfır sıfır da bitse şaşırmam. üç üçte bitse şaşırmayacağım bir maç. Ha, çok gollü geçmez ama sonuç itibariyle keyifsiz, zevksiz bir maç bekliyorum. Bunun için bu maçı hiç e, ele bile almadım. Şimdi bizimkilerin mutlak suretle kazanmak zorunda olduğu bir mücadele. Kazandığı takdirde zaten işte hemen peşindeki ikinci ve üçüncü Galler ve İzlanda birbiriyle karşılaşacakları için ya ikisi birden ikişer puan kaybedecek ya da bir tanesi üç puan alacak, diğeri puan alamadığı için alttaki ile bizimkilerin arasındaki puan farkı biraz daha açılacak. Ümit ediyorum ki berabere kalırlar. Berabere kalırlarsa Galler beş, İzlanda dört puan olacak. Bizim çocuklar da yenerse yedi puan olacak. Biraz daha rahat nefes alırız. Ama her zaman için şundan korkuyoruz. Bizim çocukların işte böyle rahat kazanması gereken bir maç daima bizi yanıltıyor. Biraz bocalıyorlar, zorlanıyorlar diye düşünüyorum. Ama Karabağ zaten oldukça zayıf. Hani iki maçta da sıfır çektiler. Burada da ben gene Türkiye galibiyetini öneriyorum ama oran çok düşük. Ne yaparız? Baktım bir buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabiliriz. bir kırk altı gibi bir oranı var. Ev sahibinin daha Türkiye'nin iki tane golüne ne kadar oran verilmiş ona bakalım. Aslında bu da olabilir. Ev sahibinin iki tane, Türkiye'nin iki tane golüne bir otuz gibi bir oran verilmiş. doksan dakika beklemek istemeyen arkadaşlar evin iki tane golünü de alıp çekilebilirler. Aynı zamanda ben Türkiye'nin biraz hızlı başlayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, ilk yarısından da gol bekledim Türkiye tarafından. Bunun da oranı bir otuz beş. Evet, hatta oran düşmüş. Türkiye'nin iki tane atarı benim işaretlediğimde bir otuz beşmişti. Şu anda bir yirmi dokuza düştü arkadaşlar. Türkiye'nin ilk yarı gol atarı da evet aynıymış. bir otuz beşte kalmış, düşmemiş. Evet, isteyenler de Türkiye'nin ilk yarıdan bir tane golünü bekleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar. Bir tane de kupon verdik. İddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.